Hello, bugün ne yapıyoruz?
Dubai çikolatası yapıyoruz.
Tek bir noktaya yağan yağmur koca şehri karıştırdı. Gizemli olayın altından ne
Evet arkadaşlar, şimdi işlemimize başladık. Ben yağı eridim ama 5 yemek kaşığı kadayıf.
Arkadaşlar bu arada ben de ablamı çekiyorum.
<laughs> Yandı. Ay. Şimdi kadayıfımız altın sarısı renk kadar böyle kadayıf. Arkadaşlar şimdi tahinimiz, yani içindeki karışımı yapacağız. Ben baktığım tarifte 2 yemek kaşığı tahin diyordu ama ben yoğun gelmesini istemediğim için 1 yemek kaşığı tahin atacağım. Şimdi kadayıf. Şimdi bunları karıştıralım.
Çikolata eridi abla.
Eridi mi? Tamam. Bunu karıştıralım. Hemen çikolatamıza geçeceğiz. Wow. Çınar bir şey diyeceğim, bu garip oldu ya. Ben mi yapamadım? Tahin biraz daha katsak mı? Tarifteki mi gibi mi yapsak? Neyse arkadaşlar, şimdi çikolatamız eridi.
Arkadaşlar 15-20 saat falan.
20 saat Çınar.
İşte kaç Ha, dakika.
20 dakika dakika. Yani Bilmiyorum tam da donasıya kadar bekleteceğiz işte.
bekleteceğiz.
Biraz daha dökeyim la.
Birazcık bırakacağız çünkü üstüne de ekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Yeter herhalde bu ya. Şöyle dağıtacağız.
yaydır Bakalım.
Tamam da.
Şimdi dökecek. Tamam oldu.
Oldu tamam. Şimdi bunu buzluğa götüreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı 15-20 dakika buzlukta beklettik. Şimdi kadayıfımızı içine yiyeceğiz.
Vay. Dur bir
Dışına taşırdı arkadaşlar.
Hayır, dışına taşırmadım. Dur bekle yayayım. Aa, çok güzel gözüküyor. Allah'ım inşallah çok güzel olur. Yani inşallah bu uğraşlarımıza değer.
Arkadaşlar biz kadayıf bol yaptık.
Aynen, kadayıfı ya bol yaptık biz. Allah'ım ne olur çok güzel olsun. Ne olur çok güzel olsun.
Kadayıf bol yaptığımız için birazcık kadayıf kaldı tabii.
Ve birazcık burada kadayıfımız kaldı. Şu kadar böyle. Ay. Neyse.
Çok yapmıştı demek ki.
Bunu şimdi düzgünce yaydım şöyle kenarlarına falan güzelce. Evet, gayet güzel yayıldı bence. Yani
Arkadaşlar şimdi üstüne çikolatamızı ekleyeceğiz.
şimdi üstüne çikolatamızı dökeceğiz. Sonra da zaten şey yapacağız.
Buzluğa koyacağız.
Daha koysam mı ki Çınar?
Koy.
Şuraları falan biraz sanki buralardan daha az gibi oldu.
Ya hepsini kullanma da birazcık kullan yani.
Kullanayım, kullanayım, hepsini kullanayım.
Hepsini kullanma.
İyi de bunu ne yapacağız?
Çok gelirse ya yeriz.
Çöpe mi gidecek? Hayır ya, koyalım hepsini. Ya bol bol olsun Çınar, bol bol olsun. Çikolatamızı üstüne artık.
Arkadaşlar yalnız çikolata çok güzel gözüküyor.
Allah'ım inşallah çikolatamız yeter. Yani yeter diye aldık. İnşallah. Şöyle çikolatamızı da güzelce yayalım artık. Allah'ım. Evet arkadaşlar, şimdi Dubai çikolatası oldu. Çıkartacağız. Ama çıkarttık.
Çıkarttık.
Allah'ım inşallah çok güzel olmuştur. Bence gayet güzel olmuş.
Bence de.
Tadına bakalım. Kıralım hadi gel. Kıralım mı? Kıralım. Hadi. Sen bak ben bir kırayım ilk önce, sonra sen de buradan kırarsın, tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Aa.
Bence çok güzel olmuş. İçi falan.
Bence de.
Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar şimdi ben kıracağım.
Ellerime bak.
Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Çok güzel.